Hiç umudunuzu kaybettiğiniz oldu mu?
Evet, tabii ki. O çaresizlik, mutsuzluk çok kötü. Benim bir kızım İstanbul, Trabzon'daydı. Onu bir daha görememe korkusu vardı. Diğer odada kızım anne yardım et bana diyordu. Ben ölmek istemiyorum diyordu.
Bir çığlık duyuldu önce, ardından derin bir sessizlik. Enkazın altında bir annenin fısıltısıydı bu. Sesimi duyan var mı? altı Şubat gecesi binlerce insan böyle fısıldadı. Kimisi kurtarıldı, kimisi bir o, bu fısıltılar içerisinde sonsuzluğa uğurlandı. Bugün o geceyi yaşayanlardan biriyle birlikteyiz. Ee, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Bizler de iyiyiz. Ee, o gece neler yaşadınız? Nasıl oldu?
O gece e, saat işte on ikiye kadar ailece ben, kızım, ablam bir de abim aynı evde kalıyorduk.
Hı
E, ben depremi ablamın evinde yaşadım. İşte oturuyorduk akşam on ikiye kadar. Ondan sonra herkes odasına geçti uyumaya. Saat dörtü çeyrek geçe falan bir gök gürültüsü, gökyüzünde böyle bir yıldız parladı, böyle bir patlama oldu. Çok korkunç bir patlamaydı. Ondan sonra yer sarsılmaya başladı. Ne olduğunu anlayamadık. Sadece işte ablam deprem diye çığlık atmaya başladı. Abimin sesi gelmedi zaten. Kızım da anne ne olur yanıma gel diye çığlık attı. Ama tabii ki o arada zaten bir anda oldu yani. Ee, ev çöktü. Ama öyle bir çöktü ki anlatamam size. Bir de şiddetli bir yağmur da vardı o gece. Ee, sonra bir an durdu. O durduğu zaman işte ayağa kalkmaya çalıştım ama kalkamıyorum.
hı.
Çünkü maalesef bizim ev çöktüğü için e, üçüncü kat birinci kat olmuş. Yerin altına girmişiz. E, sadece kızıma sesleniyorum. Artık ne ablamı duyabiliyorum. Zaten abimden ses gelmiyordu. Kızıma sesleniyordum. Kızım korkma, korkma ben buradayım, yanına geleceğim, biraz sabırlı ol diye. Ondan sonra tekrar sallanmaya başladık. O sallantıda ablam kapıyı açmaya çalıştı. Ama tabii ki açamadı kapıyı. Allah'tan da açmadı. Açmış olsaydı zaten bugün o da hayatta olmayacaktı. Ee, çok kötüydü yani. Nasıl anlatacağım bilemiyorum. Hani tarifi yok.
Hangi ilde yaşadınız bu depremi?
Ben Antakya'da yaşadım. Hatay.
Antakya'da yaşadınız, Hatay'da.
Antakya merkezdeydi bizim evimiz.
Hı hı.
Ee, maalesef işte biz, ben, ablam, kızım ve abim. Üç gece enkaz altında kaldık.
Üç gece kaldınız.
Üç gece. Üçüncü günün sabahı e, bizim alt katta oturan komşularımız vardı. Onların akrabaları Reyhanlı'daydı.
Hı hı.
Onları kurtarmaya geldiler. Ee, ilk önce bize ulaştılar, işte bizi kurtardılar. Ama maalesef şeyi kurtaramadılar. Onlar hayatı.
Peki bu üç gün içerisinde size ulaşmaya çalışan herhangi bir kimse olmadı mı?
Yok, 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 hayır. Sadece e, sesleniyorduk işte yardım edin, yardım edin ama dışarıdan da sesler geliyordu.
Hiç umudunuzu kaybettiğiniz oldu mu?
Evet, tabii ki.
O çaresizlik, mutsuzluk çok kötü. Benim bir kızım İstanbul, Trabzon'daydı. Onu bir daha görememe korkusu vardı. Diğer odada kızım anne yardım et bana diyordu. Ben ölmek istemiyorum diyordu. Maalesef ona da gidemiyordum, ulaşamıyordum. O çok kötü bir duygu. Allah hiç kimseye yaşatmasın.
Amin inşallah. İnşallah. Peki e, daha sonra buraya nasıl geldiniz? Süreç nasıl sizi bu tarafa getirdi?
İşte sabaha karşı işte bizi çıkarttılar. Dediğim gibi Reyhanlı'dan gelen arkadaşlar.
Hı hı.
Bir gün şeyde kaldık, Antakya'da kaldık.
Hı hı.
Orada bizim arabamız göçük altında kalmıştı. Binanın altında kaldı.
Evet.
Komşularımız, onlar kurtulmuştu diğer binada. Bizim binada değil, onlar diğer binadaydı.
Hı hı.
Onların arabasında bir, bir gün kaldık. Ondan sonra benim abim vardı İstanbul'da.
Hı hı.
Yardım paketi, yardım eşyaları falan gönderdiler şeyle, minibüsle falan.
Evet.
Onlar işte oraya gelince onlarla birlikte çıktık biz. Buraya o şekilde.
Daha sonra bu tarafa doğru geldiniz.
Aynen öyle oldu.
Buralardasınız şimdi.
Evet, buralardayız ama o anı hiçbir zaman unutmayacağız. O kadar kötüydü ki.
Rabbim bir daha tekrar nasip etmesin.
Amin. Amin ya Rabbi.